Arkadaşlar, bugün artık çok beklenen ilişkiler konusuna giriş yapıyorum. İlişkiler konusu giriş videosu bu da yine. Çünkü ilişkiler konusuna bir kere girdiğin zaman çıkmak pek kolay bir şey değil. Zaten birçoklarımız ilişkinin içerisinde kendini deneyimlemeyi seçiyor. Kimisi e, ilişkisiz bir şekilde kendini deneyimlemeyi seçiyor. Ama ne olursa olsun e, kaderdir, işte yolumuzdur, ne dersek diyelim. O ilişki deneyimi bir şekilde bizim hayatımızda bizi kıskaca alıyor. Bunu başarıyor. Çünkü yaratılış doğamızda olan bir şey. Ee, yine daha önceki videoda bahsetmiştim. Eril dişil dengemiz var. Ee, bu eril dişil dengesi içerisinde biz aslında e, bir beden seçiyoruz. Mesela yine kendimden e, örnekleyerek devam edeyim. E, bir kadın bedeninde doğmayı seçen ama eril tarafı çok yüksek e, bir insan olarak dünyaya başladım. Yani nasıl oluyor bu? E, bir kadın olmak deneyimine giriyorum ama e, dışa dönük bir insanım. Yani iş hayatında bir şeyleri başarmak benim için daha kolay, ilişkiler daha zor şeklinde bir durum. E, artık bunun da birçok sebebi var. Genelde e, kadın vücudunu seçenlerin, e, bir dişil bir formda dünyaya gelmeyi seçenlerin e, karşıt sınavı eril enerjisini dengelemek. Eril bir bedenle gelenlerin sınavı da dişil tarafını dengelemek. Yani eril taraf e, daha dünyayla e, bağlantılı durumları temsil ediyor. Dişil taraf daha e, sezgilerle, duygularla. Dolayısıyla bayanlar, e, kadınlar e, daha çok ilişkiler üzerine kafa yormaya odaklı bir beyin yapısıyla dünyaya geliyorlar. Erkeklerde daha çok iş dünyasıyla. Çünkü o eril enerjiyi hayata geçirecek. İçindeki dişil taraf aslında e, gelişmiş bir yere kadar. E, duyguları, hassasiyeti güzel. Yani nasıl bir erkek eğer ki iş dünyasında e, başarılar elde etmek, e, kendi kraliyetini kurmak, kendi hayatının hükümdarı olmak gibi kavramlardan kaçtığı, geri durduğu sürece e, daha dişil e, vasıflar ortaya koymaya başlıyor. Bunu aşırı uca götürdüğü zaman da hırs, e, dünyevi zenginlik falan peşinde koşarken, hani gücü paraya, işe, başarıya bağlarken de bu defa da kalbini kapatıyor, dengesini kaybediyor. Yine e, dengeden bahsedeceğiz bu noktada. Bir kadın da eğer ki çok pasif, e, çok dişil enerjisinin e, peşinde e, birisi olursa tamamen başkalarına bağımlı halde bir yaşam sürüyor. E, eğer ki çok fazla e, başarıya, güce, e, dış vasıfları, hani bu bahsettiğim bu iş hayatında gördüğümüz kadınlar değil. Hep dışarıya e, emek eden kadınlar.
Dış görünümüne olabilir, dışsal şeylere, yani dışarıya vermeye çalıştığı şeylere emek eden kadınların da eril enerjisi daha çok güçleniyor. Bu da yine dengesizlik yaratıyor gibi. Bunlar böyle kısa bir giriş olsun. Ee, şuradan başlayalım. Bir ilişki deneyimi hayatımıza geldiğinde biz onu kendimize çekmiş oluyoruz, değil mi? Yani bizim olduğumuz frekansımızdaki kişiler bize çekiliyor. Ee, erkekler genelde kadınlara çekilen, kadınlar da kendine çeken taraftır. Ama eğer eril enerjisi yüksek bir kadınsa erkeklerin peşinden koşan, hani avlamaya çalışan, işte istediği kişiyi elde etmeye çalışan bir pozisyondadır. Dişil enerjisi yüksek halde bir frekans yayan bir erkeğin de hep etrafında onu isteyen kadınlar vardır. O seçilendir. Aslında dişilin seçilen olması gerekiyor. Erilin seçen kişi olması gerekiyor. Ama bir yere kadar bu tamamen tersi. Bu da nerede? Bahsettiğimiz noktada, egomuzun altında. Eğer yine aynı şekilde ego bariyerlerimiz kırılmadıysa, biz kendimize giden yolculuğu, kendi doğrularımız, kendi doğamız ve gerçek benliğimiz doğrultusunda ilerlemiyorsak, şuradan anlayabiliriz. Eğer bir kadınsan, bunu izler, izleyen kişi olarak, eğer sen ilişkinin peşinden koşuyorsan, elde etme arzusu, kontrol etme arzusu, hani senin bütün mekanizman onun üzerine doğru kanalize olmuş bir haldeyse, kendine değil, kendi hayatına değil, zihinsel olabilir, enerjisel olabilir, o tarafa doğru gidiyorsa hala daha dişil enerji alanında dengelenmiş değilsin. Ve bir eril, bunu izleyen bir erilse, eğer hep kendi içinde, hep kendi dünyasında, hep bekliyorsa kadınlar ona gelsin. Kadınlar ona geliyor, hayatındaki kadın hep onun üstünde. Bu sefer tersi kutupta dişil enerjisi e, hala e, hüküm sürüyordur. O hala daha dışarıya adım atmamıştır anlamına geliyor. E, tamam, komplike, bunları basite indirgeyelim. E, bir kadın e, dişil enerjisini dengelediği noktada artık arkadaşlar üç şeyi yapmaz. Dişil enerjisini dengeleme, dişil enerjisini, yani olduğu bedenin, olduğu, yaratıldığı halin etkilerini yayar bir hale gelmesinin üç ibaresi vardır. Birincisi, kadın artık arayış içerisinde değildir. İlişki beklentisi, hani birisi olsun hayatında diye bir beklentisi yoktur. İkinci ibaresi e, tamamen kendi hayatıyla ilgilidir. Kendi hayatında, kendi akışında devam etmektedir ve bir erkeğe e, odaklanmaz. Kendi akışına odaklanır. Üçüncü ibare de şudur. Kadın yalnız e, kalabilme noktasında, tek başınalık noktasında gayet başarılı gidiyordur. E, bir erkeğin gelip onun hayatındaki bir eksikliği tamamlaması ihtiyaçları artık kalmamıştır ya da çok azalmıştır. Ve bunun tersi kutba gidersek, eğer siz e, bekliyorsanız, e, hayatınızdaki o kişiyi elde edeyim, gelsin, benim olsun, evlenelim, o olsun, bu olsun, eril bir enerjidesiniz daha fazla.
E, ikinci ibaresine tersine, gölge tarafına bakalım. E, eğer ki kendi akışınızdan çok karşı tarafa yönelik bir akış halindesiniz. Yani kendi hayatınızı beslemek yerine onu e, elde etmek, ona kendinizi göstermek, onun ihtiyaçlarına göre kendinizi şekillendirmek gibi bir tavırlardaysanız yine e, itici, e, dişil değil, çekici değil, itici bir havaya girersiniz. E, yine diğer bir ibaresi de hayatınız e, diğer kişiye göre şekilleniyor demiştik ya. E, yalnız kalamama noktası vardır burada. Çünkü kendi başına bir şeyleri şekillendirmek yok. Birisine ihtiyacı var ki bir şeyleri şekillendirsin. İhtiyaç hali yani. Ya da hayatındaki bazı şeylerde eksik gidiyor, başarısız gidiyor. Diğer kişinin desteğine ihtiyacı var. Hayatımızın her evresinde bu ilişkileri yaşamamızın sebebi bizim eksik olduğumuz tarafları bize getiren, öğreten, aktaran birinin olması anlamına gelir ve ilişki yaşamak çok gerekli bir durumdur. Ta ki biz kendimizde merkezlenene kadar. Kendimizde merkezlendiğimiz zaman artık hissetmeye başladığımız için kendi yolumuzdaki kişiye dair ipuçlarını artık böyle çok çeşitli ilişkiler deneme arzusu da sonlanıyor. Hani bakayım nasıl biri gelecek, öyle biri mi gelecek, kimi çekeceğim, kim olacak bilmem ne mi e, düşünceleri vardır ya işte, yani nasıl birini bulayım, öyle mi olsun, böyle mi olsun, ee, işte şu, şu kişi geldi, göreyim bakayım olabilir mi hmm, falan gibi bir sürü seçeneklere açık bir haldeysek hani hala bulamamışız demektir. Değil mi? Ya arıyoruz, bakıyoruz, gelenlere bakıyoruz, ona gidiyoruz, buna gidiyoruz. Ama e, kendi merkezine geldiysen ya da yaklaştıysan artık şu his sana gelmiştir. Senin bir e, kader ortağın, yoldaşın, yol arkadaşın, yolundaki kişi, e, kalbinden bağlı olduğun kişi, sözleşmen, ruhsal anlaşman olduğu kişi var zaten. Ve diğerlerinin hepsi seni ona hazırlıyordu. Sen kendini ona hazırlıyordun. O da bir yerlerde kendini sana hazırlıyordu. Neden e, zamanı gelmeden önce buluşamıyor bu e, yol arkadaşı olacak olan kişiler? Çünkü senin alttan bir sürü çözmediğin şey varsa, onun da bir sürü çözmediği şey varsa, insan kendinin kötü hallerini, kendinin zarar verici taraflarını karşıya, e, o kalbinde güzel şeyler yaşayacağı kişiye yaşatmaya kıyamaz. E, bunu hani yaşadığınız ilişkilerde yaşadığınız birçok kötü durumu düşünün. Bazen siz rezil duruma düşüyorsunuz ya da çok sinirleniyorsunuz, öfkeleniyorsunuz, kavgalar çıkıyor, kalp kırıklıkları oluyor. Bir sürü savaşlar veriliyor o ilişkinin içinde.
O savaşların durulması, savaş e, halinin bitmesini bekler insan doğru kişiye gitmek için. Çünkü onu yaralamak istemez. En azından kendi tarafından yaralanmasını istemez. O orada onunla artıya geçen şeyler yaşamak ister. Bunun için de e, belli bir yere gelene kadar buluşulmuyor. Bu da e, hayatınızdaki benim dünya eşimiz diye tabir ettiğim kişinin bizim hayatımıza gelme evresi özgüvenimizi ve eril dişil rollerimizi artık e, hayata geçirdiğimiz zamanlardır. Yani kendi kendine kalabildiğin bir haldeysen e, ve eril dişil vasıflarını geliştiriyorsan, o hayatı, yani dişi kuşun ve erkek kuşun görevleri vardır ya, o görevlerini bilir bir haldeysen, o zaman artık o kişi senin hayatına dünya eşin gelmeye başlar, gelir. Ee, ve o kişiyle beraber sen bir dünyada e, aile kurmak, bir şeyler yapmak, bir şeyler üretmek deneyimine girersin. Bu deneyimden öncesindeki işte o nefsimiz, e, bir kadınken erkek gibi davranmak, yoğun değersizlik duyguları, bilinmezlikler, güvensizlik duygusu altında yaşanan e, karanlıklardan bahsetmek istiyorum. Güven duygusu insanın kendi içerisinde oluşan bir şey, bir e, merkezlenmek demek. Hani artık o e, dünya sana böyle yıllar boyunca işte güven, kalbini aç, işte karşındaki kişiyi olduğu gibi kabul et falandır filandır bir sürü şey söyler ama o duyguları hissetmezsin içinde. Hayır dersin, güvenmiyorum henüz. Henüz güven duygusunu hissedemiyorum. Ama karşımdaki kişiye değil, bana sadık mı kalacak, beni sevecek mi e, falan mı filan mı gibi durumlar değil. Ben hislerimden emin miyim? Ben kim olduğumu e, yavaş yavaş hayata geçirmeye başladım mı ki benim yoldaşımı ben tanıyayım, bulayım, birbirimize doğru çekilelim. Bu yüzden çok fazla e, çalışmalarımız oldu bazı arkadaşlarla. E, hızlı bir şekilde ilişki değiştiriyorlar sürekli. Bu şu demek oluyor. E, arınma sürecindesin, dönüşüm sürecindesin ya da şifalanma sürecindesin, iyileşme sürecindesin. Böyle el birliğiyle herkes birbirini gerçek partnerine hazırlıyor. Öyle düşünün. Bunu e, tango yolculuğum başladığı zaman daha net görebildim e, bu süreçleri. E, şöyle bir modelden bahsetmek istiyorum. Bu video kapsamında üç modelden bahsedeceğim. Birinci model, kendi ayakları üzerinde duramayan insanlar. <clears throat> Başka yerlere, güvenli alanlara tutunan insanlar, e, tutunma ihtiyacı içinde olan insanlar şu tarz seçimler yapıyorlar birinci model olarak.
Genelde işte erkeğin eril tarafı güçlü oluyor. Kadının da dişil tarafı çok güçlü oluyor. Yani kadın böyle bütün e, duygusal tarafını doldurabilecek vasıflarda ama dünyevi olarak çok güçsüz. Yani kendi ayakları üzerinde duramıyor. Ya ailesiyle var olabiliyor ya hayatındaki ilişkiyle var olabiliyor. Tek başına var olmayı hiç deneyimlememiş. Erkek de hep var olmak üzerine bir e, savaş vermiş bugüne kadar ve onun da istediği şey kadını alıp güvende hissettirmek. Kadının da beklediği şey erkek beni alsın hayatına güvende hissettirsin. Yani A kümesi erkek, B kümesi onun içinde kadın. Yani erkeğin güvenli alanına giren kadın, erkeğin kanatları altına saklanan kadın. Bu noktada bu tarz bir ilişki modeli gözlemlenir. Ee, erkek kadının enerjisini sömüren, kadın da erkeğin maddi gücünü sömüren bir pozisyona girer. Erkek bir zaman sonra şikayet etmeye başlar. Ben bütün kazandığımı, bütün hayatımı, bütün emeğimi sana veriyorum. Hani sen beni sömürüyorsun. Kadın da bunu şunu söylemeye, şikayet etmeye başlar. Benim enerjimi çalıyorsun, benim bütün stresini bana atıyorsun, beni suçluyorsun, yargılıyorsun gibi. Yani kadın burada bir e, enerji gaz deposu, şey petrol ofisi gibi. Erkek e, eksildikçe kendinden gidip kadının üzerinden alıyor bu enerjiyi. Kadın da maddi enerjisini aldığı gaz istasyonu olarak erkeği kullanıyor. Yani birbirlerinden ayrı e, var olabilme noktasına gelmeleri gerekirken birbirlerinin hayatlarının içinde e, ilk başta böyle kenetlenmiş, çok güzel birbirinin eksiklerini tamamlıyor hissi verirken bu eksiklikler bir zaman sonra bağırmaya ve ruhumuzda büyük çığlıklar yaratmaya başlıyor. İkinci bir modele de geçtiğimizde bu defa kadın e, güçlü e, bir pozisyonda, erkekler de e, anne gibi kadının hayatına sığınmak istiyor. Bu defa işte A kümesi, dıştaki küme kadın, B kümesi erkek. Kadınlar bundan çok nefret ederler. Çünkü kadının bir önceki birinci modelde kadının doğasını çok yıkmayan bir şey aslında. Eksilten bir şey. Ama ikinci model kadının da erkeğin de doğasını çok kıran bir model. Kadın maddi, e, dünyevi güç olarak güçlü, erkek dişil enerjide. Roller tamamen değişmiş durumda. Bu çok yaralayıcı bir durum oluyor. Burada da kadın artık hani güçlenmiş, eril tarafı çok güçlü bir şekilde hayatta ilerlediği için hani belki bir önceki ilişkide canı çok yanmıştır ya da annesinde babasında bunu görmüştür. E, pasif erkeğin kanatları altındaki bir kadın olmak istememiştir. E, hayatını kendi kazanmak istemiştir ve bir erkekle eşit hallere gelmiştir. İşinde başarılı falan, yönetici, lider. E, Bu noktada da kadının enerjisi çok kırılır ve bu tarz kadınlar bana geldiklerinde genelde hep böyle erkekler çekiyorum. İşte hep e, bana yaslansın, e, annesi yerine beni koysun, her şeyi ben yapayım, o bir şey yapmasın gibi.
E, bu ikinci model. Üçüncü modele geldiğimizde de e, ilişki kuramayan iki ayrı kümelerden bahsedebiliriz. Neden? E, bir kadın önce erkeğe sığınmayı deneyimledi. Ondan sonra öteki uca geçti. E, bu sefer erkekler ona sığınmaya başladı. Çünkü güçlü olmaya karar verdi ve eril tarafına emek etti. E, erkekler ona gelmeye başladı, sığınmaya başladı. Dişil enerjisi fazla olan erkekler. Bu iki deney, e, deneyimi yaşadıktan sonra tamamen yalnız olmayı tercih eder. Bu artık bir şeylerin sağlıklı ilerlediğini gösterir. Bugün bu üç modelden hani bahsetmek istedim ki gerçek ilişki yolculuğuna giden süreci bir sonraki videoya bırakacağım. Ee, şunu şöyle bir mizansenle e, özetleyelim. Önce e, erkek güçlü. Biz erkeğin hop alıyoruz valizimizi, onun evine gidiyoruz. Hani mizansen olarak düşünün. Ev e, ilişkinin yaşandığı yer, ilişkinin deneyimlendiği yer. Erkeğin evi var, kurulu düzeni var, maddi olarak her şekilde yeterli. Kadın valizini alıp o güzel enerjili, umut dolu, sevgi dolu, verici e, tarafıyla beraber gelip erkeğin evine yerleşiyor. Erkeğin hayatının içine giriyor. Bu noktada kadın ne kadar özgür olmadığını, ne kadar güçsüz olduğunu, kendi ayakları üzerinde durmak konusunda ne kadar aciz olduğunu deneyimler ve büyük kırımlar yaşar kendi içinde. İkinci modele gittiğimizde aynı bu kadın bu ilişkiden deneyimini almıştır ve der ki e, ilişki bitmiştir diyelim ki çıktı o kabuktan, gider kendi hayatını kurma yoluna. Kendi evini kurar, kendi düzenini kurar ve orada çaba sarf etmeye başlar. Bu sefer e, onun yapamadığını e, gelip erkekler onun evinde yaşamaya başlar. Yani kadın bu sefer merkez oluyor, ev oluyor ve dişil e, enerjili erkek geliyor. Yine iki tane dengesiz durumdan bahsediyoruz. Bu noktada da işte yine şikayet etmeye başlıyor insanlar, ruhları daralıyor. Bu iki model neden yaşanıyor? İki ayrı uç. Ee, kadın erkeğin hayatının merkezine girdi, erkek kadının hayatının merkezine girdi. Merkezlenen taraf güçlü taraf, onun merkezine giren taraf gelişmeyi öğrenmesi gereken taraf. Burada aslında ne kadar eksik olduğunu deneyimliyorsun. Eril vasıflarda ve dişil vasıflarda. Bunlar ego e, sınırlarının içinde yaşanan şeyler. Bunları kırmak isteyen kişi e, istem dışı bir şekilde mecburen yalnızlığı deneyimlemek zorunda kalır. Evet, ben kendi evimde, kendi hayatımda, kendi merkezimde kalmak istiyorum. Bu dengelerimi kurana kadar hayatıma da birini dahil etmek istemiyorum moduna girer. Issız insanlar, hani ıssız adam modeli vardı ya, ıssız adam, ıssız kadınlar e, bu evrede ortaya çıkıyorlar. Tamamen kendi ayaklarım üzerinde durayım ben.
E, eksiklerimi gördüm artık. Hani eksiklerim var belli ki. Bu eksiklerimi e, geliştireyim, telafi edeyim ki artık olacaksa istediğim gibi biri olsun. Olmayacaksa ben yalnız da yaşarım moduna geldiğimiz bir nokta. E, bu üçüncü model, birinci model, ikinci model ve üçüncü model bizim ancak ve ancak kendi hayatımızda kendimize doğru yol almaya başladığımızı gösteren bir sıfır noktası. Diğerleri eksi bir ve eksi iki noktasıydı. Sıfır noktasına geliyoruz. Herkes önce birey, kendi merkezinde ve kendine gelen potansiyellere bakıyor. Bir ilişkiye de çok ihtiyacı yok, açık değil. Gelen potansiyellere bakıyor. Hani şu halimle kimi çektim hayatıma? Bakayım çektiğim kişiden nasıl ipuçları alabilirim ve onda gördüğüm eksikleri kendimde nasıl geliştirebilirim'i daha sonraki videoya bırakacağım. İlişkilerde e, birbirimize eksiklerimizi hissettirdiğimiz noktalar ve eksiklerimizin bariz bir şekilde ortaya çıktığı noktalar ve karanlık taraflarımızın, negatif taraflarımızın bariz bir şekilde ortaya çıktığı noktalar bu sıfır noktasının altındadır. Sıfır noktasının altındaki ilişkilerde e, deneyimlediğimiz acılar, e, travmalar, bu tarz şeylerden dolayı biz e, bu sıfır noktasına geldiğimizde, kendi e, merkezimize geldiğimizde e, biraz kalbi kapalı, hayatı kapalı e, pozisyonu, görüntüsü yaratmaya başlarız. Buradan sonrasında nasıl çıkacağımıza, nasıl yol alacağımıza dair e, bazı şeyleri de bir sonraki videoda konuşacağız. E, bunları isterseniz detay detay da anlatabilirim. Bana gelen sorular ve yorumlar üzerinden gideceğim tamamen. E, yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Hani ben şu an çok geniş anlatıyorum. Benim için bunlar geniş konular artık. Çünkü yani içinde yaşarken bayağı ağdalı geçiyordu <laughs> bazı şeyler. Ama daha detaylı açacağım, konuşacağım sizden gelen talepler doğrultusunda. Bugün bahsettiğimiz üç modeli kendinizde bir gözlemleyin bakalım. Siz kimin hayatının merkezindesiniz? Kim sizin hayatınızın merkezinde? Erkekler mi gelip sizin hayatınıza, evinize? Çünkü kendinde yok, kendinde eksik. Eksikliğini tamamlamak için mi sizin hayatınıza ve evinize ve kalbinize girmeye çalışıyor? Siz mi eksiklerinizden dolayı seçim yapıyorsunuz? E, bu evrelerde aşktan bahsedilemez. Hani benim çok bu şekilde danışanlarım, öğrencilerim e, olduğunda onlara söylediğim şey buydu. E, ve kırılma yaşıyorlardı. Bazıları kaçıyordu, uzaklaşıyordu. E, daha bu evrelerde aşktan, sevgiden bahsedilemez bile.
Aşk, sevgi sadece bir mizansendir, ulaşılacak bir yerdir sadece. Hani orada o e, ihtiyaç tutunmalı, ego bazlı ilişkinin içerisinde aşk, sevgi aramak, e, çölde su aramak gibi. Belki bulursunuz, belki bulanlar vardır ama ben bulamadım e, ve bulabileceğim yerlere doğru yol almayı seçtim. E, öncelikle e, bunu söyleyelim, bunu konuşalım. Çünkü yeni dönemler arkadaşlar, tekrardan her videomda bunu vurgulayacağım. Yeni dönemler çok zorlayıcı gelecek. Ee, zaten Covid döneminde gördük. Ne kadar eksikliklerimizden dolayı evde yalnız kalamıyor bir haldeyken resmen travmalar yaşadık. Yani yalnızlık, sıkıntı, her zaman yapıp gidip beslendiğimiz şeyleri yapamamak, kendi kendimize kalamamak bizi ne kadar zorladı. Kısmen kaldık. İlahi takdirin bizi itelemesiyle kendi merkezimize geldik. Dışarıdan beslenmek yerine sabretmeyi, sebat göstermeyi, bir şeyleri kendi içimizde bulmayı deneyimlerken birazcık arındık o dışa yapışma hallerimizden. Hani dışarıda bir şeyleri bulma, arama hallerimizden. İşte ikinci çakra travmamız geliyor, gidiyoruz hop buluyoruz bir tane kız erkek, cinsel deneyim yaşıyoruz, rahatlıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz çok böyle yalnız hissederken kendimizi. O buluyoruz uyduruktan birkaç arkadaş çevresi. Bir eğleniyoruz, bir şey yapıyoruz. Üç gün bizi idare ediyor. Üç gün sonra yine çıkıyoruz. Ay içimiz daraldı, sıkıldık, kendimizi çok değersiz hissettik. Gidiyoruz bir alışveriş merkezine, yüz tane şey deniyoruz. Gidiyoruz bir tane alıyoruz. O aldığımız şey bizi üç gün götürüyor, idare ediyor, mutlu ediyor. Bunlar zaten e, bitti. Dışarıdan beslenmek, tüketici. E, çünkü dışarıdan sürekli beslenince tüketiyoruz ama neyi? Kendimizin zamanını tüketiyoruz aslında. E, bu yüzden bunlardan girmek istedim konuya. E, bizim önümüzdeki dönemlerde arkadaşlar e, tamamen gücü bağladığımız, değeri bağladığımız nefse, e, dışa gösteriş, e, tamamen hani gücü içimize değil de dışarıya bağladığımız konulardan çok sınanacağız. Çok sınanacağız gerçekten. Onun için birazcık da olsa farkındalık katmak adına bunları konuşuyorum. Ee, egonun, e, arzuların, e, doyumsuzlukların, açlıkların kölesi olarak yaşadığımız zamanlar artık e, yetti yani bence. Yeter artık. Daha ulvi duyguları deneyimlemeye geçelim. İnanın e, benim inancıma göre oralar daha tatmin edici, daha keyifli. E, bu yüzden ilişkiler konusundan girdik. Hayatımızdaki kişiden aynalık alarak e, kalbimizdeki o doğru kişiye doğru gitmek adına e, hangi aşamalardan geçiyoruz, neler yaşıyoruz, bunları konuşacağımız bir e, süreç, video serisi başlatmayı seçtim. E, bana lütfen sorularınızı esirgemeyin. E, özelden bu videonun altına yorum yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. E, çok doğal, kendi halimizde, kendi aramızda sohbet şeklinde geçecek bunlar.
E, birlikte karşılıklı öğreneceğiz bu süreçlerde. Ne dedik bugünkü videoda? Ego bazlı ilişki, birbirindeki eksiği tamamlamak için. Benim param yok, zengin birisine. Kadınlarda çok görülen bir şeydir. Güçlü erkek, başarılı ve zengin erkeğe gideyim ki benim eksiğimi tamamlasın, arzularımı yerine getirsin. Güçlü erkek, e, zengin, başarılı, artık neyi görüyorsanız güç olarak, e, masum, daha e, ona her şeyle kendini verecek, adayacak o dişil enerjiyi onun peşinde koşturuyor. Kendine, güzelliğine, e, erkeği mutlu etmeye, erkeği memnun etmeye bütün enerjisini veren kadına doğru çekiliyor. Çünkü kendi dişil enerjisinde bu eksiklikleri görüyor. E, birbirimizden bir şeyleri tamamlayıp e, sömürdüğümüz sürece de e, en mutsuz yine biz kendimiz oluyoruz. Ego bazlı ilişki sistemindeysek eğer bu dönemde bu ilişkiler bitecek, bitmek zorunda kalacak. Ee, onu da bir e, öngörü olarak, artık his olarak, e, ne olarak algılarsanız algılayın. Bu kadar da net evren bize bunu söylüyor. Ego bazlı bir ilişki hiçbir şekilde bu dönemde devam edemeyecek. Yani edebilir, yine tutunabilirsiniz ama bunların da e, e, nasıl söyleyeyim, dezavantajlarını da yaşayarak yine kendinizden kaybetmeye devam edersiniz. Bugün söyleyeceklerim çok fazla ama bu video için bu kadarla kısıtlamak istiyorum. Ego bazlı ilişkiler hakkında düşünün. Başkasının merkezine girmek hakkında düşünün ve sorularınızı, fikirlerinizi, deneyimlerinizi benimle paylaşmanızı bekliyorum. Size yine güzel, farkındalık dolu, açılım dolu ve kendinize yaklaştıran bir gün diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. İyi olun.